İlk zamanlar acayip kaynak problemi yaşıyordum antrenörle başladığımda. Hasbelkader elime geçen iki üç tane kitap vardı. Onları böyle o kadar çok okuyup o kadar çok baştan aşağı şeye aldım ki mercek altına. O sayede o zamanlar İngilizcemde bir sürü pratik eksiğim vardı. Ona çeviri yaptır, buna çeviri yaptır, şuna çeviri yaptır derken onları öyle öğrendik. Kendi aldığım notlar sayesinde. Sonra yurt dışına gide gele gide gele gide gele yabancı antrenörlerle tanıştık ettik. Hepsiyle acayip arkadaşlıklar kurduk. Kitaplar önemli. Burada birbiriyle alakasız o kadar çok kitap var ki tabii kişisel gelişim kitapları ağırlıklı olmak üzere. Benim bir sürü burada kitabım var. Mesela bir tanesi Sadun Boro'nun hayatımda herhalde en büyük travmaları atmama sebep olan kitap. Pupa Yelken. Bu birincisi. İkincisi zaman yönetimini kendi hayatımdaki dinamikleri daha iyi yönetmemi sağlayan ve geleceğime en çok şekil veren kitaplardan five A M Club, Robin Sharma. Üçüncüsü son zamanlarda okuduğum en iyi kitap Haldun Karagöz, Ocean Solitaire. İçerisinde bir sürü kaynağa çok fazla referans veren çok çok önemli bir kaynak. Çok da sevdiğim bir abimiz. Ee, bir tanesi bizim içinde olma fırsatımızın olduğu, yani hikayeye ortak olduğumuz kitap Dünya Varmış iki. Aynı şekilde Ekrem abinin Dünya Varmış bir demiyorum, Dünya Varmış kitabı. Bunlar bana göre hayatımda çok önemli yeri olan kitaplar. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii bu kitapları yazan sevgili, öncelikle tanıdığım işte rahmetli Sadun abiye, Oda ablaya, Haldun abiye, Ekrem abiye çok teşekkür ederim. Kısaca bu kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. Yani yelkenciliği yakından takip eden, denizciliği yakından takip edenler zaten bu kitapların hepsini eminim ki okumuştur. Ben sadece benim üzerimde yarattığı etkilerden biraz bahsedeceğim. Ee, kesinlikle bir kitap tanıtımı, bir sponsorlu video gibi bir şey anlaşılmasın. Hiçbir reklamını yapmıyorum. Tam tersine e, tavsiye niteliğinde kendi deneyimlerimi insanlara, merak edenlere paylaşmak istiyorum. Bunlar herkes için her zaman ulaşılabilecek kitaplar. Ama bendeki etkileri neler oldu? Biraz onlardan bahsedeceğim.
Ee, insan hayatında e, bir sürü dönüm noktası yaşıyor. Bir sürü e, deneyimlerin e, sonunda güzel fikirlere kapılıp yeni hayaller kurup bir takım kararlar veriyor. Bunların başında benim için her zaman e, Sadun Boro, Pupa Yelken kitabı benim için birinci sırada duruyor. Çünkü ben bu kitabı okuduğumda yirmi yaşındaydım. Bu kitabı bana hediye eden e, Serpil ablam ve Cenker abim sağ olsunlar, e, iki bin dört yılında onlarla beraber çok güzel bir yelken eğitimi deneyimi yaşamıştım. Hatta ilk eğitim verdiğim insanlar diyebilirim. Onlar da bana sevgilerini göstermek için bu kitabı hediye etmişlerdi. Bundan yıllar sonra, tam on yıl sonra Sadun abinin yazısıyla on dokuz Kasım iki bin on dörtte e, burada Gökova Yelken Kulübü'nde Sadun abiyle e, sağ olsun e, bir sohbet sırasında rica ettim imzalar mısın diye. O da dedi ki getir evlat bunu imzalayalım. iki bin on dört yılında da e, Sadun abinin imzasını alma şansım oldu. Bu, bu kitabı <laughs> raftan indirdiğimde de içinden e, benim iki bin dört yılında çizip karaladığım bir yelkenli tekne resmi çıktı. Üzerinde de benim yelken numaram yazıyor. Herhalde burada bir pirat çizmeye çalışmışım. O zamanki artık becerilerimle. sıfır altı sıfır dokuz iki bin dört. Pupa Yelken'in hayatımdaki özelliği şu. E, ben bu kitabı hayatımda herhalde en hızlı okuduğum kitaplardan biri olarak e, çok ön sıraya koyabilirim. Kitabın son sayfasını okuyup bitirdiğimde e, hiç unutmuyorum. Sinop'ta limanın ucundaydım. Bizim Mendirek dediğimiz o kayaların üzerindeydim ve e, ağladım, yani gözyaşı döktüm. E, ve dedim ki kendi kendime, ben de dedim böyle bir seyahati günün birinde yapmalıyım. Bunu dediğim yıllarda ben e, Sinop Yelken Kulübü'nden Fenerbahçe'ye transfer olmuş. Fenerbahçe'de de e, dört yüz yetmiş sınıfında, bir olimpik sınıf olan dört yüz yetmiş sınıfında yarışmalara devam ediyordum. E, fakat o dönemdeki işte dinamiklerden dolayı biraz e, kulüpten uzaklaşmaya, yelkenden uzaklaşmaya karar vermiştim ve Sinop'a geri dönmüştüm. Ve o yazı Sinop'ta geçirdiğimde e, ne yapacağımı düşünmeye e, ve bir yol, bir çözüm üretmeye çalışıyordum. E, hayatımın da, yani üniversite birinci sınıfı bitirdiğim yıldı. Çok böyle hayallerin havada uçtuğu, rotaların daha belirsizliğinin en zirvesinde olduğu zamanlarda bu kitap bana çok önemli bir pusula, pusula oldu ve bana hayat için, hayatımdaki gelecek yıllar için çok önemli bir hedef oldu, bir yön gösterdi. O yüzden her sayfasında e, Sadun abinin e, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçirdiği bu zorlu seyahatin her satırına çok hakimim. Hikayesine çok saygı duyduğum bir abimiz. Sadece ben değil, eminim ki yani tanıma fırsatı bulmuş, onunla birazcık vakit geçirmiş herkes bence aynı şeyi düşünür. Hepimizin üzerinde çok büyük etkileri olan bu insanları bu kitapla anıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Benim hayatımda herhalde attığım en büyük tramolanın, yani e, hayatıma yön veren en önemli kitaplardan bir tanesi. Sadun Boro'nun Pupa Yelken kitabı. Okumayanlar varsa hemen okuyun, tavsiye ederim. Bir denizci olarak Üzerimize düşen en büyük sorumluluklardan bir tanesi iyi bir planlama uzmanı olmamız gerekiyor. Bunun içerisindeki en, en önemli konu zaman planlaması, zaman konumlandırması. Herkesin zaman kavramları farklı. Bir gün belki yirmi dört saatten oluşuyor olabilir ama herkes günü farklı zaman aralıklarında yaşıyor. Ben altı yaşından beri herhalde saat takıyor olmalıyım. Hatırlayabildiğim en eski zaman o zamanlara denk geliyor. Ve sporculuğumda, teknik antrenör olarak çalıştığım dönemlerde, eğitimlerde, seyir planlamalarında, tüm yarış hayatım boyunca her zaman en önemli konu zamanlamayla ilgili oldu. Dolayısıyla insan zamana dikkat ettiği dönemlerde iyi zaman kullandığını zannediyor olabilir. Fakat aslında bundan daha verimli neler yapabiliriz? Hayatımızı daha iyi nasıl yönlendirebiliriz? Daha iyi nasıl bir planlama uzmanı olabiliriz? Bunlarla alakalı bir arayış içerisindeydim. Kendimi çok eleştirdiğim bir dönem yaşadım çünkü bu konularda. Ve karşıma Robin Sharma'nın The five A M adlı kitabı çıktı. Bu İngilizce bir kaynak. İçinizde belki okuyanlar vardır. Hayatınıza dokunabilecek, hayatınızdaki verimliliği, kaliteyi, farkındalığı artırabilecek bir kaynak olarak görüyorum. Belki bu kitabı bilmeyenler şu kitabı biliyor olabilirler. Ferrari'sini Satan Bilge diye bir kitap var. Bu çok popüler, daha bu, bu kitaba göre daha popüler bir kitap. Yazarımız o kitabın da yazarı. Dolayısıyla benim tanışmam sayesinde ben yaklaşık iki senedir hayatımdaki zaman kavramına ve hayatımdaki farkındalıklarla alakalı konulara yeni bir bakış açısı kazandım. Güne erken başlamanın ne kadar değerli olduğunu, güne başladığınız zaman ilk yaptığınız şeylerin ve yapmadığınız şeylerin ne kadar önemli olduğunu bana bu kitap çok iyi öğretti. Dolayısıyla hayatımdaki verimliliği artırmak istediğimde de bana çok iyi hala kılavuzluk ediyor. Kitabı iki kere okudum. Önce dijital kopyasını, sonra basılı halini iki kere okumuş birisiyim. Belki üçüncü kere daha okuyacağım. Çünkü gelişmenin, öğrenmenin, tekrarlamanın hiçbir zararı yok. Tam tersine atladığımız detayları bize tekrar geri verebiliyor. Bir diğer kitap, aslında bir diğer hikaye, öyle söyleyeyim. Dünya Varmış isimli kitap. Ekrem abiye buradan çok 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 sevgilerimi iletiyorum. Tekrar tekrar. Kendisiyle daha önceki bölümlerde e, Cape Horn seyahatimizle alakalı bir söyleşi yaptık. O günleri yad ettik. Ee, sağ olsun e, bana e, bu kitabı yıllar önce, yani ikinci seyahatini yapmadan önce e, hediye etmişti. Ben bunu bir solukta okumuştum. Sonra seyahatimiz sırasında, yani iki bin on beş iki bin on altı yılındaki Dünya Varmış iki kitabına konu olan Cape Horn seyahatini yaptığım sırada bir kez daha okudum teknedeyken. Çok güzel bir anlatım. Ekrem abi bu kitapta hem denizciliğe hem de e, kültürler arası, milletler arası farklılıklara çok iyi e, mercek tutmuş birisi. Hayata çok güzel bir bakış açısı olan, çok sevdiğim bir abi. Ve bize e, bir hikayenin içerisinde olma fırsatını da verdiği için ikisini bir bütün olarak değerlendirmek istiyorum.
Dünya Varmış, Ekrem abinin e, kendine ait dünya seyahatinin e, kitabıdır. Dünya Varmış iki ise alternatif rota olarak e, kendisinin uzun yıllar hayalini kurduğu, planlamasını yaptığı, etaplara böldüğü e, Güney Amerika seyahatinin kitabıdır. Bu kitabın hayatımdaki önemi içinde benim e, Deniz'in, eşimin e, yer alması, sevgili Fırat abinin, sevgili Cemile Yıldız'ın bu kitapta yer almaları. Çok güzel deneyimler var. Uzun seyahat hazırlanmak isteyen, alternatif rotalara gitmek isteyenlere her iki kitabı da tabii ki öneriyorum. Ama bu kitapta çok fazla ayrıntı var. Ee, henüz okumadıysanız kesinlikle Dünya Varmış ikiyi arşivinizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bir başka kitap benim e, herhalde son okuduğum kitaplardan bir tanesi. Çünkü e, yeni çıktı. Ocean Solitaire, yani e, Haldun Karagöz'ün e, yapmış olduğu e, dünya seyahatinin ve ikinci bir seyahati daha var. Kitapta e, onun bütün detaylarını göreceksiniz. E, Haldun abi e, çok güzel bir anlatımla kısa, öz, yalın bir halde deneyimlerini bu kitapta toplamış. Bu kitabın bana göre en önemli özelliklerinden bir tanesi ise böyle bir denizcinin, yani tek başına çıkıp dünyayı gezebilme cesareti göstermiş, bütün sorunlarla birebir tek başına ilgilenmiş, dışarıdan yardım almak konusunda hep kendini kısıtlandırmış, zor koşullara meydan okumuş birinin kendini bu seyahate nasıl hazırladığını anlatan çok önemli detaylar var. İçerisinde çok önemli referans verdiği e, yabancı yerli bir sürü kaynak var. Ve tabii ki her denizcide olduğu gibi kendisinin denizciliğe nasıl bir bakış açısının olduğunu anlatan kısımlar var. Dolayısıyla e, bu kitabı da size de öneriyorum. Bu arada bir şey fark ettim. Bu dört kitabın bir ortak özelliği var. Renkleri birbirine çok benziyor. Hepsi mavi tonlarında yazılmış, kaplanmış kitaplar. Ve son kısım, beşinci kitaptan bahsedeceğim. Bunları bir dörtlü olarak varsayarsak. Beşinci kitap böyle bir boş sayfa. Ee, bir gün inşallah beşinci kitap dediğim kitap, bugün beşinci kitap diyorum ama belki hayatımdaki bilmiyorum kaçıncı kitap olacak ama kendi hikayemizi yazdığımız bir kitap olur diye bir hayalim var. Ben de bugüne kadar e, yüzlerce sayfa not almışımdır çeşitli konularda. Hem hayatıma dair hem meslek yaşantıma dair, sporculukla alakalı, insan psikolojisiyle alakalı, lojistikle alakalı, tekne hazırlığıyla alakalı, aileyle alakalı, hava durumuyla alakalı yüzlerce notum var. Ama bir kitap yazmak gerçekten çok zor. Hayatınızı hikayeleştirmek çok zor. İnanır mısınız? Yani şu anda yaptığımız kaydı bile gerçekleştirmek benim için e, gerçekten çok zor. Ama ben benim de bir hayalim, bütün bu insanların başardığı e, bana göre en önemli şey iz bırakmak.
Sadun abiden bahsettik. Ekrem abi hayatta, Allah sağlıklı uzun ömür versin. Haldun abi hayatta. Hepsine daha bir sürü, burada şu anda benim kitaplığımda Osman abinin kitabı var. Ee, Sadun abinin Kısmetin Dümen Suyunda isimli kitabı var. Ayça Kirişçioğlu, Levent Kirişçioğlu'nun Yol kitabı var. Daha aklıma gelmeyen bir sürü kitabı okudum. Ve hepsi sağ olsunlar e, buradan bütün Türk denizciliğine e, emek vermiş, e, önümüze ışık tutmuş, bizlere ilham kaynağı olmuş herkese. Seyahati yapmış yapmamış. Yani şu yan koyda ben teknenin üzerine bir insan görsem ondan ilham alıyorum. E, her şey kitabı yazmakla veya işte bir şeyde hikayeleştirmiş olmakla sınırlandırılmamalı. Ama bir iz bırakan herkese çok teşekkür ediyorum. Ben e, bu iz bırakmış insanların ayak izlerini takip ederek bir yere gitmeye çalışanlardanım. Kendim de inşallah benden sonrakilere veya yaptığımız bu çekimlerle, paylaştığımız bilgilerle e, cesaret bulup kendim ben de bunu yapabilirim diyen insanlara eğer bir iz bırakabiliyorsak ne mutlu bize diyeceğim. Ee, dediğim gibi hayatın içerisinde insanların çok özel, çok güzel, bazen olumsuzluklardan kaynaklanan, bazen çok güzel heyecanlardan kaynaklanan dönüm noktaları var. Ben bunlara e, hayatın içindeki tramolalar diyorum. O yüzden e, bir gün inşallah benim attığım tramolaların veya e, aldığım kararların izini bir yerlere bırakabilirsem ben de çok mutlu olacağım. O yüzden e, bu bilgiler umarım sizin için de faydalı olmuştur. Ben de herkes gibi e, okumayı, araştırmayı, öğrenmeyi çok seviyorum. E, şu anda paylaştığımız şurada sınırlı sayıda kitap var. Belki sizin de bana veya bu videoyu izleyecek diğer insanlara tavsiyeleriniz olabilir. Bizim gözümüzden kaçmış veya aklımıza gelmemiş, henüz listemize okunmak üzere girmemiş kitaplar, kaynaklar olabilir. Bunları benimle lütfen paylaşın. Bu platform sayesinde hep birlikte bunu geliştirmeye çalışalım. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.